Kızım, Zeynoş, Zeynoş, ha benim kızımı, ha benim kızımı, ha benim kızımı, aferin benim kızıma, aferin benim kızıma, aferin, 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 aferin benim kızıma, aferin benim kızıma, oğlum, konuşuyorsun, dağların koşuşu, dağların koşuşu, dağların koşuşu, aferin benim oğluma, aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Neyse. Efendim doğadan herkese sevgi ve selamlar. Doğada Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere bir yakıt, yanan bir yakıt tanıtacağım. Eskiler bunu çok iyi bilirler. Yeni olanlar ise Z kuşağı dediğimizde sadece ismini duymuşlardır. Belki bir yerde karşısına, karşılarına çıkmıştır. E, tezek, yani halk diliyle kokar yakıt. Doğada malum sonbahar ayına, aylarına, sonbahar mevsimine daha doğrusu girmek üzereyiz. Ve sonbahar mevsimi de her mevsim gibi kendine göre uğraşları, tedarik, doğada tedarik etmeniz gereken bazı malzemeler var. Onlardan birisi de sonbahar aylarında yakıt için odun, çalı, çırpı gibi ihtiyaçlar olduğundan çalışmalara yavaş yavaş başlıyoruz. Bulunduğum yerde üç dört yıl gibi keçi sürüsü burada kaldı. Çadırın içinde, komun içinde ve burada bulunan gübre, küçükbaş hayvan gübresi.
İki yıldır böyle güneşte kurudu. Kemre haline geldi ve e, tam çok güzel bir şekilde yanacak kıvamda. E, şimdi tezek nedir? Tezek sığır dışkısından, henüz yeni yapılmış sığır dışkısından e, saman ve kuru ot karıştırılarak, yanması ve tutuşması kolay olması için karıştırılarak hamur haline getirip e, top top yayvan bir şekilde güneşte kurutulup kışın yakılan bir yakıt ve e, kalorisi gerçekten de yüksek bir yakıt. E, ben şu anda e, taze e, dışkıyla gübre yapmayacağım. Tamamen doğada kurumuş bir halinde, kemre haline gelmiş. Yine içinde saman, kuru otlar var. E, bunları ben şimdi toplayacağım. Hepsini e, kapalı bir alana bırakacağım ve kışın hem e, kuzinede, ben e, bildiğiniz gibi çadırda, kulübelerde yaşıyorum yaz kış. Kuzine sobasında ve dışarıda ocakta yemek yaparken yakabileceğim e, basit tutuşan, geç e, sönen, içten içe yanan bir yakıt. Şimdi bunları toplayacağım ve e, bunun yanına yine odun ve çalı çırpıyla destekleyip kışı geçireceğim. İsterseniz şimdi e, bu kermenin, bakın bu kermenin nasıl yandığını bakın. Kupkuru ve içten içe yanma özelliği var. Şimdi gelin isterseniz bunun nasıl yandığını birlikte görelim. Tezeğin, kokar yakıtın en büyük özelliklerinden birisi de içten içe yanması, bir söğüt gibi, kavak, kavak ağacı gibi e, erkenden parlayıp yanıp bitmemesi, e, uzun süre dayanıyor. Böyle e, bu şekilde hem sobada hem böyle ocakta gayet kullanışlı, gayet güzel. Evet, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Farklı bir videoda tekrar buluşabilmek umudu ile her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.